Böyle biraz daha değişik bir video olsun istedim arkadaşlar. Şimdi bu vlog gibi oldu. Vlog işte günün içerisinde yaptığın şeylerdi galiba. Tam ben bunların anlamlarını bilmiyorum. Ama sosyal medyada işte bazı şeylerin isimleri var. İşte YouTuber deniliyor. Vlog çekiliyor deniliyor. Bir şeyler. Bulaşık makinesi olayını anlatmak istiyorum. Bu elimdeki tepsiyi bir yere koyayım ama yayın bölünmesin, şuraya koyayım. Şimdi bulaşık makinem vardı benim. Benim bulaşık makinem vardı. Ama hani çok övdüm ya ben. Artık ondan mı? <clears throat> Yani çok övdüm Çınar Nakliyat'ı. Onları bir şey yaptı diyesim gelmiyor. Bu sefer kendimle çelişirim. Ama bir şey oldu yani. Tahliye borusu bulaşık makinesinin kaynadığı, yani tahliye ederkenki yerden kopuk, kırık şey olmuş. Yerinden böyle patlamış çatlamış bir şey olmuş. Ve ben onu hemen yaptırtamayacağım. Neden? Bir kere bulaşık makinem zaten benim eski. Ama karar aldım ben. Tüketimimi azaltacağım dedim. O yüzden yeni bulaşık makinesi alamam. Almayacağım yani prensip gereği. Bunca yıl oluşmayan prensip şimdi oluştu. Tüketimi azaltacağım deyince makine borcuna girmedim. Ve ben de o boruyu yaptırmayı düşünüyorum. O esnada da elimde bulaşık yıkamaya karar verdim. Böyle köpürte köpürte. Bir de hep sesler geliyor ha. Kapı çaldı zannettim. Oysa tık tık diye kapı çalmaz herhalde. Zile basılır. Bulaşıkla ilgili çocukluk anım var bir tane. Onu anlatmak istiyorum. Şimdi biz küçükken oyun oynamak, hani evcilik oyunu falan <laughs> kızlar oynanıyordu ya. Biz de küçükken nerede Barbie bebek vardı? Hepimizin böyle arkadaşlarıyla keskin zekasını kullanıp, hayal gücünü kullanıp oynadığı oyunlar vardı. Yani evcilik. Bu oyun faslına geçebilmek için de tabii annelerimiz bize ileride mağdur olmayalım, kendi başımızın çaresine bakmayı öğrenelim diye ev işleri öğretiyor anneler biliyorsunuz. O zaman da işte böyle daha küçüğüz. Belki ilkokul 5-6 neyse. İlkokul 6 yok değil mi bu arada? <laughs> Yani ilkokul 4-5. Bulaşıklarımızı yıkadıktan sonra birbirimizle buluşacağız. Ben hemen her şeyde olduğu gibi onda da böyle acele lapur lupur yıkamışımdır. Hemen giderdim, yan komşu arkadaşı çağırırdım. Ya da beraber işte onun evine geçerdim. Onun bulaşıkları yıkayıp bitmesini beklerdik. Ondan sonra İkimiz beraber olurduk. Üçüncü kişiye giderdik. Atıyorum ben Nazansam gidiyorum Mine'ye. Mine'yi de alıyorum. Gidiyoruz Arzu'ya. Arzu ama birazcık işleri sanki şeyden alıyor gibi. Böyle birimiz yıkıyor, birimiz duruluyor. Diğeri de işte diziyor diyelim. Arzu hemen o da oyuna geçmek istediği için ya da işte arkadaşlık gezdirmek <laughs> istediği için şöyle söylüyordu ya Mine'ye. Mine, ben tam yıkayamıyorum. İşte arada şey bırakıyorum. Lekeli. Sen onları fark edersen çintele çintele, çintikle çintikle koy. Ya çok gülmüştüm ben ona. Böyle bir bulaşık yıkama çocukluk anısı. Biz bir de çocukken en çok oynadığımız, sevdiğimiz oyunlar. Aa, su oldu. Mankencilik yapardık böyle defile. Islattım. Ellerimi bir de saçıma götüremiyorum. Islak el saça giderse ne olur? Fönü bozulur. Neyse, durulamama devam edeyim. İşte manken olurduk. Defile yapardık. Bu en çok. Bir de kısır yapardık. Kısırı bahçelerde böyle. Ben bulgur alırdım. Herkes bir şey alırdı. Giderdik arkadaşlarımızla otururduk. Bu arada ayranı yok içmeye reklamlara girecek ama ben bunları çok seviyorum. Yani reklam yapmıyorum ama yani ismini anladım. Bir Tupperware, bir de Land. England değil, T-Land değil, Landoland. Böyle onları çok seviyorum. Yani az şeyim olsun ama güzel olsun, kaliteli olsun. O da galiba Koç burcunun verdiği bir... Yine burçlardan bahsettim diye kızım beni gömecek. Ama ne yapayım kızım? Koç burcundan başka hangi kadın böyle videolar falan çekmeye meyilli olur? Telefonumun şarjı azaldığı için, yoksa bende çene bittiği için değil arkadaşlar. Ve arkada da sanki ışık yanıp sönüyor gibi oluyor. Ben videoyu sonlandırıyorum. Hiçbir konudan bahsetmediğim, kafama göre takıldığım bir Nazan Genel yayınının daha sonuna geldik. Hepinize diyorum ki lütfen kendinize güzellik yapın. O gün hayat oyun gibi olsun sizin için ve oyunun içerisinde içinizde bir çocuk var ve o çocuk yeni dünyaya geldi diyelim. Siz o çocuğa çok iyi bakın. Bunu hep söylüyorlar ama yetkililer dediğimiz kişiler, ben de o çocuğa nasıl güzel baktığımı buradan size yansıtıyorumdur umarım. İçimdeki çocuk ve dışımdaki Nazoş ya da Nazan sizleri sevdiğini bir kez daha yineliyor. Böylelikle de Abone olun demeyi unuttum. Abone olun, beğen tuşlarına basın ve benim kanalımı paylaşın arkadaşlar. Çünkü ben gerçekten hani bu yasal bir, yani YouTube'da vergisini veriyorsun, ondan sonra eğer sigortalı değilsen YouTube'a girdin diyelim, hemen Bağkur'un bağlanıyor. Şu son zamanlardaki sansasyonlar benim kanalımın büyümesini engelliyor. O ayrı, biz ayrıyız. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.